Hatırlarsanız bir denklem vermiştik Coriolis ivmesi için. Onun çıkarımını yapabiliyoruz diye gösterebiliriz buradan. Bakın en başta verdiğimiz şimdi AA'dan A ivmelerini bulacağız. Yani şu üst noktanın bir denklemleriyle gideceğiz ya da terimleriyle gideceğiz. Alt tarafına şimdi bunları vektörel yazarsak bakın. Bu taraftan AA vektörü var. Şurada AB vektörü var. Artı burada elimizde omega nokta çarpı RAB vardı formülde. Bu omega nokta dediğimizde bizim alfaydı. Alfa. Vektörel bu da. Ve bu alfa çarpı RAB de bakın şurası. Bizim şu ifade. Ki burada bu. Bir de aynı zamanda burada omega çarpı omega çarpı RAB vardı. Bu da bizim şu. Omega kare RAB bakın. Omega kare RAB vektörelde. Yani şurası aslında şu omega, şu da omega aslında. Öyle düşünebilirsiniz. Kitaptaki gösterim büyük omega kullandığı için hani ikisini birden kullanmaya çalışıyorum ki kitaptan çalıştığınızda da yabancılık çekmeyin. Şimdi ekstra iki terim daha var. Bunlar da neler? Şuradan AAB X, Y, Z geliyor. Artı bu taraftan da 2 omega cross çarpım VAB X, Y, Z. Bakın vektörel formülü bilmeseniz bile şu formülü şunları çizip buradan bunu çıkarımını yapmanız mümkün. Kolaylıkla. Ama ben sınavda sadece şu vektörel formu veriyorum ki hani şu skaler çıkarımı yaparken en azından hangi terimlerde unutmamanız için özellikle şunları belki karıştırabilirsiniz. Ha, buraya bir AB, X, Y, Z ekleyecektim deyip buraya da bir omega çarpı VAB ekleyecektim deyip hemen bunları çizip gösterebilirsiniz sınavda. Skaler çözümü tercih edin lütfen. Kitabınız vektörel göstermiş ama vektörel biraz daha karmaşıklaştırıyor işi. Bir sürü I, J, K çarpımı giriyor. Burada şunu çizdiğiniz an çok kolay çözülüyor aslında soru. Şimdi ne yapacağız biz? Bunu çizdik. Hani şunu yazmak zorunda değilsiniz aslında. Ben bunu gösterim için yazdım. Vektörelle çağrışımını yapın diye. Yapacağınız sizin aslında artık hareketli eksende X ve Y yönündeki bileşenleri yazmak tüm hepsi için. Yani burada hareketli eksenler nerede diyelim. X dediğimiz şöyle yukarı doğru. Çubuğun doğrultusunda daha doğrusu. Pozitif olsun bu çubuğun doğrultusunda yukarı doğru. Zaten öyle verdik. X bileşenlerini yazalım şimdi. Bakarsak burada ne var elimizde? Sol tarafa bakarsak şimdi en çetrefilli kısmı bura. Şu ikisinin X, Y bileşenlerini hareketli denklemlerde bulursanız zaten işimiz kolay. Çünkü bakın bunların hepsi genel olarak X, Y'de çıkacak. Sadece şunların bileşenlerini bulmamız gerekiyor. Bakarsak orada da 7,2'yi kosinüs teta ile çarptığımızda onun X yönündeki bileşenini verecek aslında, değil mi? Yani 7,2 kosinüs 18,663 ve eksi yönde bu. Eksi alacağım. Aşağıya doğru çünkü bakarsak. Yani şunun bileşeni şöyle aşağıya doğru.
Aynı şeyi Y için de yapacağım. Y'nin de bileşeni yukarı doğruymuş. Artı 1,8 sinüs 18,663 o da. Bunu yazdım. Bu sadece AA için. Eşittir diyorum. Şimdi öbür tarafları yapacağım. Bakın buradan 0 geliyor. 0 artı diyorum. Şuraya bakarsak işte burada işim kolay. Sadece bir bileşen var. N yönünde. O da eksi 2,175. Eksi yönde olduğu için eksi yazdım. Buraya bakarsam buradan sadece şu bileşen var ve artı x yönünde. O yüzden AAB X, Y, Z yazdım. Artı buradan da bakarsanız elimde sadece y yönünde bileşen var. Dolayısıyla 0 gelecek x yönünde. İşte bakın bu denklemi çözersem şimdi sadece bir bilinmeyen var. Nedir o? Şurada gördüğünüz AAB X, Y, Z. Bunu da çözdüğümde artık AAB X, Y, Z bizim şöyle gelmiş. Eksi 4,07 metre bölü saniye kare gelmiş. Şimdi bu bakın eksi geldi. Eksi gelmesi demek yönünün aslında yukarı doğru olmadığını, böyle değilmiş, aşağıya doğruymuş yönü. Onu da gösterelim o yüzden burada. A, A, B, X, Y, Z eşittir. Aşağıya doğru 4,07 metre bölü saniye kare ve aşağıya doğru şöyle. Bunu bulmuş oldum. Tamam, bu elimde bir dursun. Bu lazım değil bana şu anda. Çünkü açısal ivmeyi soruyordu soru. Açısal ivme içinde bir de y yönündeki bileşenleri yazalım. Y yönünde de pozitif şöyle. Bunu yukarı alayım biraz daha. Evet, burada da bakarsak yine şeyi de göstermem lazım. Bakın 7,2'nin en başta y yönündeki bileşeni pozitifte. AAY'nin de y yönündeki bileşeni pozitifte. İkisi de pozitifte. Dolayısıyla ikisini de hemen pozitifte yazalım. 7,2 sinüs 18,663 artı 1,8 kosinüs 18,663. Bu şekilde yazdım. Eşittir diyorum. İkinci terimde AB 0, 0 yazıyorum o yüzden. Artı şuradan dolayı. Şimdi bu üçüncü terimde de Y bileşenlerini yazacağım. Yine sadece burada teğet yönde bir bileşen var. O da 1,25 alfa AB ve pozitif yöndeymiş bakın. Artı diyorum. Şurada bakarsak Y yönünde bir bileşen yok. 0 diyorum. Artı buraya bakarsak da Y yönünde tersine bir bileşen var. Onu da eksi olarak göstereceğim. X eksi 2 omega BA ve AB X, Y, Z. Şimdi ben burada da aslında bu terimleri biliyorum bakarsanız. Yerine yazabilirim yani. Şu omega BA'yı da biliyorum. 1,3191 ve AB X, Y, Z'yi de demin dediğim, daha doğrusu bir önceki dersimizde bulmuştuk. Onu da 1,1319 bulmuşuz. Bakın burada da tek bilinmeyen ne kaldı bunları da yazınca? Sadece alfa AB. Benim istediğim buydu zaten. Direkt bunu. Hatta sadece onu sorduğu için direkt Y bileşenlerini yazıp bulabilirmişim. Hani X'leri yapmama gerek yokmuş. Ekstra bir şey buldum X'lerden. Ama önemli değil. Görmüş olduk nasıl bulunduğunu. Alfa BA'yı şimdi çekersek buradan. Paranteze gerek yok. Eşittir.
5,596 radyan bölü saniye kare gelmiş ve pozitif gelmiş bu. O zaman pozitif yönümüz bizim baş parmağımız bize baktığında ki yön. Burası alfa BA oluyor. Bu şekilde bunu bulmuş olduk. Ve soru da bize bunu soruyordu zaten. Evet, süreç biraz hani uzun gözüküyor ama şu denklemleri nasıl oluşturduğunuzu, şu çizelgeyi nasıl oluşturduğunuzu anlayabilirseniz, özellikle şu son ikiyi, geri kalanını kolaylıkla aslında açılardan bulabiliyorsunuz ve sonuca gidebiliyorsunuz. O gayet basit. Benim planım bu sorunun aynı zamanda vektörel çözümünü de çalışma sorusu olarak size vereceğim. Biliyorsunuz çalışma soruları ekliyorum. Ve bununla ilgili birkaç soru daha koyacağım çalışma sorularına. İyi çözerseniz iyi olur. Çünkü bu Coriolis sorusundan, bakın söyleyeyim şimdiden, ara sınav 2'de bir tane soru gelecek. Aklınızda bulunsun. Bunu iyi öğrenin. İyi öğrenin ki bir tane soruyu garanti edin buradan.